Gençler merhabalar. Bugünkü anatomi dersimizde yeni üniteye geçiyoruz. Sindirim sistemine. Şöyle başlıklara bakalım. Sindirim kanalı organlarıyla başlayacağız ilk bölümle. Evet, yemek yeme dediğimiz kavram ingesyon, sindirim, digesyon, emilim, absorpsiyon, dışkılama, defekasyon. Bu kavramların altlarını çizelim, kitaplarımızdan işaretleyelim, defterlerimize de geçirelim lütfen. Sindirim sistemi diyoruz. Sistema digestorium. Sindirim nedir? Önce onunla başlayalım. Sindirim tanımı da sizler için önemli. Lütfen bu tanımı da işaretleyip öğrenin. Besin maddelerinin vücuda alınması, gerekli organlara ulaştırılması, bölünerek yapı taşlarına ayrılması, tüm hücrelere ulaşması, kana karışması ve atık ürünlerinin dışarı atılması olayına sindirim diyoruz. Tekrar edelim. Sindirim nedir? Sindirim, besin maddelerinin vücuda alınması, gerekli organlara ulaştırılması, bölünerek yapı taşlarına ayrılması, tüm hücrelere ulaşması, kana karışması ve atık ürünlerinin dışarı atılması olayıdır. Sindirim sistemi organlarını görüyoruz bakın ekranda şu an. Sindirim kanalı organları ve sindirime yardımcı olan organlar var. Hemen ana organlara bakalım. Ağız boşluğu, yutak, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsaklar. Sindirime yardımcı organlara baktığımız zamansa tükürük bezleri, karaciğer ve pankreası görüyoruz. Bu tabloda muhakkak defterimizde olmalı. Kitaplarınızdan da işaretliyorsunuz gençler. Evet, sindirim sistemi organları demiştik. Yardımcı organlar demiştik. Az önce tabloda da gördük. Şimdi bunları Latince isimleriyle birlikte bir tekrar edelim. Ağız boşluğu cavum oris, yutak pharynx, yemek borusu oesophagus, mide gaster, ince bağırsaklar intestinum tenus, kalın bağırsaklar intestinum crassum. Yardımcı organlara bakalım. Tükrük bezleri glandula salivaris, karaciğer hepar, pankreasta pankreas olarak görüyoruz. Evet, bakın burada güzel bir görsel verilmiş. Kabaca Türkçe isimleriyle organların yerleri verilmiş. Bunları güzelce inceliyorsunuz. Bakın yutak, tükrük bezleri, yemek borusu, karaciğer, safra kesesi, mide, pankreas, 12 parmak bağırsağı, ince bağırsak, kalın bağırsak hepsi gösterilmiş. Bunları inceliyorsunuz.
Evet, bakın yine burada da Latince isimleriyle birlikte tek tek organlar verilmiş. Bunları da muhakkak defterimize yazıyoruz, inceliyoruz, öğreniyoruz, işaretliyoruz kitaplarımızdan da. Şurada bakın Türkçeleri verilmiş demiştim ya. Burada da aynı şekilde Latinceleri verilmiş. Türkçe karşılığıyla birlikte yazıp inceliyoruz. Hemen geçelim burayı. Sindirim kanalını oluşturan tabakalara bakalım. Mukoz tabaka, tunica mucosa, submucosa, tunica submucosa, kas tabakası, tunica muscularis, seröz tabaka dediğimiz tunica serosa tabakalarını görüyoruz. Geçtim burayı da. Evet, ağız boşluğu ile başlıyoruz. Ne demiştik ağız boşluğu için? Cavum oris. Ağız boşluğu sindirim kanalının başlangıç bölümüdür. Hemen işaretledik. Önde üst dudak ve alt dudak, yanlarda yanaklar, üstte sert ve yumuşak damak, altta ağız tabanı, arkada yutak geçidi ile sınırlanan boşluktur. Ağız boşluğu vestibulum oris ve cavum oris propria olarak iki kısma ayrılarak incelenmektedir. Sindirim kanalının başlangıç bölümüdür dedik ve burayı işaretledik. Evet, şurada demiştik ki ikiye ayrılarak incelenir. Hemen bakalım. Vestibulum oris dıştan dudaklar ile yanaklar, içten dişler tarafından sınırlanmış açıklığı arkaya bakan at nalı şeklindeki aralıktır. Diş fırçasının gezinti aralığı yani kabaca. Cavum oris propria dişlerin gerisinde kalan sindirim kanalı bölümüdür. Esas ağız boşluğudur burası. Önde ve yanlarda dişler, diş etleri, aşağıda ağız tabanı, yukarıda damaklar, arkada yutak geçidi ile sınırlanmıştır. Ağız boşluğunda dil ve dişler bulunur. Hemen burayı da işaretliyoruz, biliyorsunuz zaten dil ve dişler ağız boşluğumuzda bulunuyor. Bakın yine onu da görselle bize vermiş. Güzel bir görsel. Muhakkak inceleyelim. Görseller önemli. Daha önce de söylemiştim sizlere. Dudaklar ve yanaklara bakalım. Dudaklar labia oris. Ağız boşluğunun ön ve giriş kısmını oluşturan dudaklar kas ve zardan yapılmış yumuşak oluşumlardır. Bakın dudaklarımız kas ve zardan yapılmışlardır. Önemli. Üst dudağı labium oris superior, alt dudağı labium oris inferior adı verilir.
Yanaklar, bukka, vestibulum oris'in dış duvarlarının yan bölümlerini oluşturur. Dışı deriyle kaplıdır. Derinin altında masseter kası ile bukinatör kas ve yağ kitlesi bulunur. Bunlardan da kasları işlerken bahsetmiştik. Masseter neydi hemen hatırlayalım. Çiğneme kasları demiştik. Bakın yine bir görsel verilmiş. Görseli inceleyelim muhakkak. Damak, palatum, sert damak, palatum durum, ağız tavanının 3'te 2'lik ön kısmını yapar. Kemik bir iskeleti vardır. Sert damağın ağız boşluğuna bakan yüzeyi mukoza ile kaplıdır. Yumuşak damak, palatum molle, ağız tavanının 3'te 1'lik arka kısmını yapar. Kas ve zarlardan yapılmıştır. Yumuşak damağın serbest arka alt kenarının ortasından aşağıya doğru uzanan dil şeklindeki çıkıntıya uvula yani küçük dil diyoruz. Yumuşak damak ve uvula yutma esnasında gıdaların burun boşluğuna kaçmasını engeller. Uvulanın her iki yanında iki mukoza plikasının oluşturduğu çukurun içinde de bademcikler var. Bademcikleri de lenf sisteminde işlemiştik. Tonsilla palatina demiştik. Dil, lingua, glossa, dilin kök, gövde ve uç olmak üzere 3 bölümü vardır. Kök kısmı radix lingua, gövde kısmı corpus lingua ve uç kısmı ise apex lingua olarak adlandırılıyor. Dil ucu, dil gövdesi serbest ve hareketlidir. Dil kökü ise os hyoideum ve mandibulaya tutunmuştur. Dilin damağa ve yutağa bakan üst yüzeyine dil sırtı adı verilir. Bakın bunları da işaretleyelim. Bunlar da önemli şeyler, defterimizde olsun muhakkak. Dil sırtında sulcus terminalis adı verilen ters V harfi şeklinde bir olukla ön ve arka olmak üzere iki bölüme ayrılır. Dil köküne ait olan arka bölümde tonsilla lingualis, dil bademciği olarak adlandırılan lenf nodülleri topluluğu bulunur. Dil sırtının ön bölüm mukozasında tat duyusu ile ilgili papillalar yani tat tomurcukları bulunur. Bakın yine bir görsel verilmiş. Şöyle görseli kabaca inceleyebiliriz. Bahsettiğimiz şeyler burada da yer almakta. Evet, dişlere geçmeyelim gençler. Gelecek hafta kaldığımız yerden devam edelim. Önemli yerleri işaretleyip defterinize geçirmeyi lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.